Başsavcımıza çok teşekkür ediyoruz. Adli yıl açılış konuşmalarını yapmak üzere İzmir Barosu Başkanı Sayın Aydın Özcan'a kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Başsavcım, Adalet Komisyonu Başkanım, Bölge İdare Mahkemesi Başkanım, Bölge Adliyeleri Başsavcım, saygıdeğer meslektaşlarım ve hukuk için emek verenler. Sizi İzmir Barosu adına saygıyla selamlıyorum. 2015-2016 adli yılının avukat, hakim ve savcı meslektaşlarıma, yargı çalışanlarına ve adalet arayışında olan tüm yurttaşlarımıza faydalı olmasını diliyorum. Saygıdeğer hukukçular ve yargı çalışanları, vatanın haksızca ve alçakça işgalinin sona erdiği tarihimizin dönüm noktalarından biri olan 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyor, bağımsızlığımızı ve cumhuriyetimizi borçlu olduğumuz Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını minnetle anıyorum. Değerli hukukçular ve hukuk emekçileri, bugün aynı zamanda 1 Eylül Dünya Barış Günü. Son dönemde ülkemizde yaşanılan siyasal ve yargısal gelişmeler ve süreçler toplumda hukuka, yargıya, adalete duyulan inancı sarsmış ve son derece tehlikeli olan toplumsal ayrışma, kendinden olmayanı ötekileştirme ve yok etme noktasına varmıştır. Siyasal iktidarın temel hak ve özgürlükleri yok sayarak varlığını her ne koşulda olursa olsun devam ettirme arzusu ile kuvvetler birliği esasına dayanan otoriter bir yapılanmanın hedeflendiği başkanlık sistemi hayali ülkeyi hukuki anlamda da bir kaosa doğru götürmektedir. Bilinmelidir ki barış, demokratik hukuk devletinin varlık sebebidir. Muş'ta, Kilis'te, Diyarbakır'da, Hakkari'de, İstanbul'da, Türkiye'nin dört bir tarafında katledilen sivil ve asker vatandaşlarımızın katilleriyle bu katle zemin hazırlayanların eylemlerinin savaş suçunu oluşturduğu ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmaları gerektiğine inanıyoruz. Mutlak güç iktidar arayışına karşı hak ve özgürlük mücadelesi veren İzmir Barosu tarihsel tavrını özgürlük ve barıştan yana devam ettirecektir. 2015-2016 adli yılı insanların birbirlerini farklılıklarıyla kabul ettiği, her türlü nefret ve şiddet söyleminin terk edildiği, kadına yönelik her türlü ayrımcılığın ve şiddetin sona erdiği, barış içinde geçirilen bir yıl olmasını diliyor, ülkemizin içinde bulunduğu çatışma ortamını sona erdirme yönünde atılan her adımda gösterilen çabaların amacına ulaşmasını temenni ediyorum.
Ülkemiz çok sıkıntılı günlerden geçmekte, hızla bir kardeş kavgasına ve bölünmeye, parçalanmaya, kaosa sürüklenmektedir. Emperyalist bir planlama içerisinde anayasal sisteme, üniter devlete, ülkenin bölünmez bütünlüğüne karşı sözde özerklik ilanlarıyla fiili eylemli bir kalkışma ve ayaklanma söz konusudur. Saygıdeğer meslektaşlarım, savunmanın temsilcisi olan avukatlar, hukuk devletinin taşıyıcısı ve teminatı olup adalete güvenin olmazsa olmaz koşullarındandır. Avukatlık kanunumuz bizlere hukuk devletini savunmak görevi ve yetkisini vermiştir. Hukuk devletinin en temel unsuru ise yargı bağımsızlığı ve hukukun üstünlüğüdür. Hukuk devleti ilkesiyle yargı bağımsızlığı arasında hem yapısal hem de tarihsel bir bağ bulunmaktadır. Bu bağlamda hukuk devleti kendini oluşturan yapıcı unsurlarla insan haklarının gerçekleştirilmesi, adaletin sağlanması ve kişi güvenliğinin temin edilmesini amaçlarını taşımaktadır. Yargı bağımsızlığı kuşkusuz kuvvetler ayrılığının da zorunlu bir sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır. Gerçek demokratik hukuk devletinin birinci koşulu kuvvetler ayrılığı ve eşitliği ilkesi, yargının öncelikle yasama ve yürütme organlarına karşı bağımsızlığını içermektedir. Daha da önemlisi demokratik bir hukuk devletinde yasama ve yürütme organlarının yargı erki tarafından denetlenmesi temel hak ve özgürlükler açısından en önemli güvenceyi oluşturmaktadır. Bağımsız ve yansız bir yargısı olmayan bir ülkede temel hak ve özgürlüklerin güvencede bulunduğundan ve hukukun üstünlüğünden söz edilmesi mümkün değildir. Bir ülkenin demokratik hukuk devleti olup olmadığının hemen en temel ölçütü yargı bağımsızlığı ve hukukun üstünlüğüdür. Devletin en temel görevlerinden biri de adalet dağıtmaktır. Adaletin dağıtımında devlete düşen en temel görev tarafsızlığı ve eşitliği sağlamaktır. Bilindiği üzere devletin üç temel erkinden biri yargı erkidir. Yargı erkinin yasama ve yürütme erkleri karşısında işlevini tam olarak yerine getirebilmesi için yargı erkini kullananların, yani hakim ve savcıların bağımsız olması ve bazı güvencelerle donatılması gerekir. Aksi halde en küçük bir etki bile adaletin varlığına zarar verir. Siyasal iktidarın avukatlık mesleğinin saygınlığına, onuruna, bağımsızlığına yönelik olumsuz uygulama ve yasa çalışmaları yargı bağımsızlığını ve hukuk devleti ilkelerini yok sayar boyutlara ulaşmıştır. Yeterince tartışılmadan kamuoyunun ve ilgili demokratik kitle örgütlerinin yasalaşma sürecini takip etmelerini engelleyecek şekilde adeta ışık hızında çıkarılan torba yasalar, savunma görevini yürüten avukatlara yönelik soruşturmalarda gece karanlığında evlere, avukatlık bürolarına yapılan baskınlar, gözaltı arama, el koyma, tutuklama işlemlerinde mesleğin itibarsızlaştırılmasına yönelik hukuka aykırılıklar, Örgüt üyeliği propagandası yapıldığı gerekçesiyle maddi delile dayanmayan gözaltı ve tutuklamalar ile uzun tutukluluk süreleri hukuksuz uygulamalar karşısında yasadan kaynaklanan görev ve yetkilerini kullanan baro başkanları ve barolara yönelik soruşturmalar, demokratik hukuk devletinin yargı bağımsızlığının teminatı olan savunmanın uluslararası ve ulusal mevzuata aykırı olarak savunma hakkını kısıtlayacak ve yargılanma hakkını ihlal edecek şekilde yürütülen çalışmaların tümü avukatlık mesleğinin onuruna ve bağımsızlığına yönelik ağır ihlaller niteliği taşımaktadır. Saygıdeğer meslektaşlarım ve saygıdeğer hukuk emekçileri, geçmişini çok iyi bilmeyen toplumların geleceğine çok güçlü ve güvenli bir biçimde bakması mümkün değildir. Cumhuriyetimizin nasıl kurulduğunu, bugünlere nasıl gelindiğini ve Cumhuriyetimizin değerini yüce bir ulusun tarih sahnesinden nasıl silinmek istendiğini anlamak için Mondros ve Sevr'i çok iyi bilmek, Lozan Antlaşması ile bir ülkenin yoktan nasıl var olduğunu çok iyi görmek gerekmektedir. Bu topraklarda barış ve kardeşlik duygusu içerisinde asırlardır birlikte yaşayan, ülkenin bağımsızlığı ve kurtuluşu için birlikte omuz omuza, kanı, canı pahasına mücadele ederek bir millet oluşturan yurttaşlarımız yine aynı duygularla bu çok zor koşullarda kurulmuş bulunan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni koruyup kollayarak ülkenin birlik ve bütünlüğünü her şeyin üzerinde tutacaklardır. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde emperyalizme karşı mücadelede dünya milletlerine örnek olmuş bir milletten aksini beklemek mümkün değildir. Özgürlükçü demokrasinin, demokratik hak ve özgürlüklerin toplumun tüm bireyleri için geçerli olduğu, hukukun üstünlüğünün, yargı bağımsızlığının hayata geçtiği, özgürlüklerden, barıştan, emekten, halktan ve haktan yana bir çalışma dönemi diler, fedakarca görev yapan avukat, hakim ve savcı tüm yargı mensuplarına, adalet arayışında olan tüm yurttaşlara başarılı bir adli yıl dilerim. Ve konuşmamı Molière'in ünlü ve anlamlı satırlarıyla bitirmek istiyorum. Görevimizi yaparken kimseye, ne müvekkile ne hakime, hele de iktidara tabiiz. Bizim aşağımızda kişilerin varlığı iddiasında değiliz. Fakat hiçbir hiyerarşik üstte tanımıyoruz. En kıdemsizin, en kıdemliden veya isim yapmış olandan farkı yoktur. Avukatlar tarih boyu köle kullanmadılar ama hiçbir zaman efendileri de olmadı. Saygılarımla.